Merhabalar. Merhaba canım. Nasıl? <coughs> Ay gene e, gittim hayatım iğne e, bu iğnemi vuruldum. Ondan sonra da kasaba uğradım. E, biliyorsunuz kasap e, yıllardır e, Aruşka kızıma e, olduğu zaman şey et veriyor. Hani böyle artan et yok mu hani şey? Onu haşlıyorum. Ben de kendime bir şey alamadım vallahi. Alamadım hayatım, param bitti. Oryal, taksi parası, e, yani daha bilgisayarın parası da verilmedi. Ee, herhalde birisi bana bir karışık, e, karışık kebap gönderir herhalde. Yani bu güzelliğe de olabilir yani. Nerede? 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 Akardımla dede bule. Kader diyemezsin. Aa evet dur. E, ama karışık yaz da öyle başa tutturayım. E, düz e, şey yazmışsın. Kebap. Karışık. Karışık yavrum. Karışık. <laughs> Düzelt orayı da başa tutturayım. Hayır yan, yanına yani çok mu zor bir şey yani? Karışık ekleyeceğim. Ben de o, e, onu başa tutturacağım. <laughs> Hayatım kış geldi, ondan dolayı e, üst e, bakalım e, üst bakkalda ne var ki? Hiçbir şey yok. Ha, nerede yazdın? Tekrar yaz. O üstte kaldı. Felik, o üstte kaldı. Yeniden yazırsan alttan görürüm ve ondan sonra başa tuttururum. Tuttururum. Ha, evet canım. Ha, karışık ızgara o. <laughs> Karışık ızgara olmaz. Karışık kebap. İçinde ne var? Ee, tavuğu var. Tavuk Arapçayla cici. Et Arapçayla lahmi. Ekmek Arapçayla ahbeys. Ee, su Arapçayla may. Yani. Ondan sonra başka ne vardı? Ee, ismen. Para Arapçayla ismen. Ee, yaş Arapçayla em, emir. <laughs> Gülistan hoş geldin. Gülistancığım kusura bakma. Ben seni çok seviyorum biliyorsun. Sen de beni seviyorsun. Öyle öyle dandik sahte sevgi değil bu. Ee, çok önemli konuşmalarım olduğundan dolayı ee, şahfi. Saç Arapçayla şahfi. Çok önemli konuşmalarım olduğundan dolayı sadece sana değil hiç kimseye cevap vermedim. Dikkat ettiysen. Canımsın benim. Ee, saç Arapçayla e, şahfi. Ee, başka?
E başka sorun? Ben Arapçadan Türkçe'ye çevireceğim. Ee, dırs. Arapçayla dırs, Türkçeyle diş demek. Evet. Ee, başka? Zıp, similya. Arapçayla zıp, Türkçeyle similya. Yani aslına bakarsan Türkçeyle değil de Lalüce. Habibi Arapçayla Türkçe'ye çeviriyorum. Ee, sevgilim, yarenim, hayat arkadaşım demek. Ee, sigara şöyle geçiyor. Ee, Arapçadan Türkçe'ye çeviri yapıyorum. Ee, Mafi e, e, cigara andi. Cigara. Öyle geçiyor efendim. Aa, ay pineför. Ben de Arapçadan Türkçe'ye çeviri yapıyorum. Ee, başka Zemul e, finish no. Bilmiyorum. Dur bakayım. Ha şey e, zibil. Zebil. Mi Gülistan? E, Zebil e, Türkçe'ye çeviriyorum. Çöp. Boş teneke. <laughs> <laughs> Aha! İsviçre diliyse bilemem Gülistan. <laughs> Soner, bugün var ya seni e, yeneceğim e, TikTok'ta, hazırlı ol. Hazırlıklı ol. P K atacağım seninle. Ez kurbane hayrane. Ha, onu Zümrüt güzel söylüyor. Arapçada zemulalü. Öyle mi Gülistan? Aa. İkisinin e, başlık attım efendim. Bunlar neredeler? Ha, nerede Zeyno? Ay efendim, dedim ki ne? Tam dedim e, daraba sesini duyuyorum. Yani e, kepe, e, burada kepenk diyorlar. Adana tabiriyle daraba. Kepenki. Tamam dedim, çıkayım dedim, bir tane ekmek alayım dedim. E, bu sefer saçım elimde kalır diyerekten saçımı e, şey yaptım. E, o, e, bakkalda kapatmış. E ben ne yapayım? Şimdi Necati'yi çağırsam, Necati'yi ararsam, bir tane ekmek al dersem bana diyecek ki bir tane bira al. E bir tane bira da elli milyon. elli T L. E ne yapayım, biraz kuru pastam var. Ben de o çay demler onu şey yaparım. Valla e, Power e, etiketle canım. Etiketle. Yani tanıdığıma kapı açık. Kapım açık. Zeyno'nun da Şengo'nun da adını attım. Ama e gelmiyorlar. Ben ne yapayım? Ne yapayım yani? Aynen aynen Gülistan. Hı hı. Thank you. Very much. Gülistancığım.
Yeter ömrümü yeme, beni de düşün beni de, dediğim dedik deme, beni de düşün beni de, dediğim dedik deme, beni de düşün beni de. Oldu mu? Hadi bakalım. Hayatım onu e, yani nasıl ısıtılıyor işte var var dolapta ekmek var, e, buzlukta. Ama yani birkaç kere denedim dağılıyor. Dağılıyor yani. Yok bir de banyo yaptım hayatım yani. Banyo e, yaptım, ne kadar da kalın giyinsem isterim yani e, Eren'e gitmeyi. Eren'de var. Ama Necati'yi ararsam Necati kalkıp bana ne diyecek biliyor musunuz? E, iki iki daha dört. Hemen oradan diyecek ki ne? E, yani şey e, işte piyiz e, al bana öyle getireyim sana. Veya işim var der. Birin Serdan hoş geldin canım. Vallahi düşenin dünyada dostu yok. Tırnağın varsa kafanı başını kaşı. En yakınından zarar gelir, uzağından zarar gelmez. Yani tanıdığından zarar gelir, tanımadığından zarar gelmez. Emin ol. Ne geliyorsa başımıza tanıdıklarımızdan geliyor. O yüzden şimdi arayacağım. Diyafonu da e, dışarıya vereceğim. Ha geldi. Benim kraliçe geldi. Zeyno. <laughs> Yaz kızım. Kurbane, kurbane. Yaz, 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 yaz. Yaz seni alttan alacağım. Yaz, yaz, yaz.